Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biz markete gideceğiz ve çocuklarımızı bir bakıcıya bırakacağız. Acaba bakıcı nasıl, siz göreceksiniz arkadaşlar. Kötüyse yorumlara kötü yazacaksınız. İyiyse iyi yazın bence. Şimdi arkadaşlar biz ding dong ding dong. Aa, kim geldi bakayım ben? Çıkart. <gasps> Aa, Cennet sen niye geldin?
Evet.
Aa, doğru, biz bugün markete gidecektik.
Evet.
Bakıcı bıraktım.
Çocuklar ben bir tane bakıcı buldum, çok iyi biriymiş.
Ha, gel biraz balkonda oturalım.
Evet.
Şu tabağı da.
Artık çıksak mı? Çok kaç bir dakikamız var, farkında mısın hadi. Çocuklara haber ver.
Aa. Çocuklar bakın şimdi. Biz baban ve abin ve Cennet halanla bir yere gideceğiz, tamam mı? Size de bir bakıcı bırakacağız.
O bakıcı çok iyi biriymiş. Ben baktım.
Tamam anne. Tamam anne.
Hadi ara sen de bakıcı.
Benim telefonum nerede benim ya? Dırı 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 dırı. Alo. Merhabalar. Siz benim çocuklarıma bakacaktınız. Evet hanımefendi. Geleyim mi şimdi? Tabii şimdi gelebilirsiniz. Tamam efendim. Hemen, hemen geleceğim. Tamam hadi görüşürüz. Kapattım.
Çocuklar bakıcı.
Ding dong, ding dong. Aa, kapı çaldı, geldik galiba geldik.
Bak galiba bakıcı geldi, çabuk bak.
Gel gel. Şimdi siz de geliyorsunuz bizle. Tamam. Ay Cennet.
Hadi gidelim.
Çıkart.
Gel.
Ah, açtım. Merhabalar. Merhabalar. Ben çocuklara bakmak için gelmiştim. Tabii çocuklar hepsi içeride, tamam mı?
İçerideler hepsi.
Çok çok onlara bağırmayın. Çünkü benim kızım biraz öksürüyor ve başı ağrıyor.
Bir de ocakta yemekleri var. Onları yedirirseniz çok iyi olur aslında.
Tabii ki de ben gidiyorum istiyorsanız. Siz de gidebilirsiniz.
Tamam.
Tamam. Neyse ben içeri gireceğim ya. Merhaba çocuklar, ben sizin yeni bakıcınızım. Merhaba. Merhaba. Şimdi ben size bakacağım bugün, tamam mı? Yemekleriniz varmış. Ben gidip size yemek hazırlayacağım, tamam mı? Tamam abla. Ama bize çok şey koyma biber. Bizim alerjimiz var. Tamam çocuklar. Uf, işim gücüm yok, şunlara bakıyorum ya.
Çocuklar yemekleriniz hazır. Ama benim annem noodle yememize izin vermiyor. Uf canım ye ya. Evet bizim annemiz izin vermiyor. Bakın yemezseniz size zorla yediririm bakın. Bakın benim sinirimi tepeme çıkartıyorsunuz. Yiyin zıkkımlanın bakın. Tamam yiyeceğiz ben. Allah'ım yarabbim sizinle mi uğraşacağım ben? Annenizi başıma taktılar size. Bakıcıymış. Allah'ım. Şöyle koyayım ya. Kendime bir kahve içeceğim. Anne yine deprem oldu. Yine uygulama şey geldi.
Size mal parasını almayacağım. O şerefsizden paranı kurtarırsan eğer.
Abi ya bu bakıcı çok kötüyüm. Bir şey yapacağız. Abi benim aklımda bir şey var. Ne oldu ne oldu kardeşim? Abi o bakıcıyı tabletimizden polisi arayıp vermeliyiz. Çok doğru fikir. Sen benim iyi ki kardeşimsin ya. Hadi gidip tabletlerimizi alalım. Ya da abi boş ver ya. Bakıcıyı biraz sonra birazdan şey ararız. Daha kötü davranırsa arayacağız. Bence de. Annemin odasına gideceğiz tamam mı? Aç şu yatağı. Şimdi biraz düşüneceğiz tamam mı abi? Tamam.
Öncelikle bakıcı şu an kahve içiyor. O yüzden kahvesinin bize süpürge kahvemi yapın falan diyecek. İçine tuz atacağız, tamam mı abi? Ve püskürecek ve lavaboya gidecek. Bize bir şey yaparsa biz sonradan polisi ararız. Polis gelmezse de sonra annemleri arayacağız. Annemlerin zaten telefonun yanında. Tamam mı abi? Dur ben de üstüme giyeyim şundan. Evde elbiseyle dolaşıyorum ya. Heh, tamam böyle olduk. Geldik abi. Pişt, veletler. Ne oldu bakıcı abla? Gidin benim kahvemi yapın. Tamam hemen ver şeyini. Yapayım hemen. Abi şimdi yapacağız, tamam mı? Öncelikle kahvesini sökelim. Tuzunu ekleyelim şimdi abi. Tamamdır. Abi şimdi sadece getirmek alacak. Hizmetçi abla al yaptım. Ver. Hadi yallah. Yallah yallah. Ay yanlış yere oturduk. Abi benim karnım ağrıdı ya. Neyse ben de şunu içeyim. İyi, bu ne ya? Siz ne yaptınız kahvemi? Bilmiyorum, kahvenin tadı öyle, biz yapamamışızdır. Siz var ya. Bakın sinirim şu an çok tepemde. Bir daha bir şey yaparsanız sizi evden camdan aşağı atarım. Tamam abla, özür dileriz. Uf, sinirim bozdular ya. Hii, tuz koymuşlar. Sizi ben. Ay, bibere alerjiniz varmış. Ben size biber yapmaz mıyım? Demek sizin bibere alerjiniz var. Ben size biberli hamburger yapmaz mıyım? Heh. Hem de şu acı biberden de koyacağım ki tam güzel olsun. Oh, tam güzel oldu. Hı. Su da vermeyeceğim. Annesi gebersinler. Annesi değil de çocukları gebersin inşallah. Şimdilik iyi davranacağım. Çocuklar, ben size artık iyi davranacağım. Alın size şeyler getirdim. Yam, yam, yam. Bunu da yiyeceğim. Hadi. Bir dakika sonra.
Of abi benim karnım ağrıdı. Benimki de ağrıdı ya. Aa, içine belki ay abi. İçine belki biber koymuştur. Gel şurada konuşalım biz. Abi belki içine biber koymuştur. Ay abi ben dayanamayacağım. Abi ben dayanamayacağım. Hii, çocuklara ne oldu? Anneleri beni gebertecek ya. Ben niye böyle bir şey yaptım? Ay, kapı geldim ya. Sonunda geldik. Onlar da işe gitti. Tam oldu. Gerçekten. Çocuklar. Çocuklar.
Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Çocuklarım.
Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Çocuklarım. Anneciğim.
Kucağımda çabuk çabuk hastaneye gidiyoruz. Çabuk hastaneye.
Çabuk gideceğiz.
Hemen. Çok üzülüyorum.
Ben de üzülüyorum. Sen ne yaptın benim çocuklarıma? Ben bir şey yapmadım. Onlar yukarıda slime yedi. Hayır yalan söylüyor. Ben seni polise şikayet etmez miyim? Şimdi kapımı her yerimi kilitleyeceğim ve seni polise şikayet edeceğim.
Hemen hemen hastaneye gidelim hemen. Hemen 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 hemen.
Oo, anneciğim anneciğim anneciğim. Dur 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 dur, ben gidiyoruz. Gidelim hadi anneciğim. Geldik. Oy sonunda geldik hastaneye. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Ay çok kötü. Ne oldu? Çocukları çabuk yatırın buraya. Çabuk çabuk.
Tamam. Of çocuklarım ya.
Odadan siz çıkın, çocukları yatırın odadan çıkar mısınız?
Anneciğim. Tabii hanımefendi. Çocuklarım iyi olacak değil mi?
Evet iyi olacak.
Gel Cennet gidelim biz ya. Şurada oturayım ben de.
Çok üzüldük ya.
Çocuklar daha iyi misiniz? Evet abla, muzcu. Muz en sevdiğim meyve. Benim de en sevdiğim içecek bu. Alın size de buradan bir tane hediye.
Hadi annelerinizi çağırın. Annelerinizi çağırıyorum.
Ah doktor hanım çocuklarım iyi mi?
Evet iyi.
Gel Cennet gidelim hemen.
Hemen gidelim.
Çocuklarım. Annem. Anneciğim.
Çocukların bir gün daha hastanede yatması lazım.
Ne olmuş ki çocuklarıma?
Biber yemişler ve biber alerjileri varmış.
Tamam siz burada bir günlük kalın. Tamam ben hemen geleceğim. O bakıcı.
Hemen o bakıcıya polise şikayet etmemiz lazım.
Bence de. Arkadaşlar biz hemen gidiyoruz. Sonra videoyu kapatacağız. Çocuklarımızı alıp gideceğiz yani.
<gasps> Bu beyefendi burası. Burası bizim evimiz. Şurada bakıcı. Çocuklarımı çok kötü zehirledi. Bibere alerjisi var.
Bilerek bir de.
Bilerekten yapmamıştır belki. Hah, burası. Bu işte benim kızımı zehirleyen. Ben ne yaptım? Deprem oldu. Deprem oldu.
Neyse devam.
Neyse. Bu işte. Tamam, biz bunu tutukluyoruz artık. Artık tutuklusun. Hayır, beni tutuklayamazsınız. Gidiyoruz maalesef. Gidiyoruz. Hanımefendi, siz de evinize lütfen kimseyi çağırmayın. Tamam. Benim bozdu ya. <gasps> Çocuklarım inşallah iyidir, bir gün kalacak. Arkadaşlar, Cennet de geldi. Hala ben çok iyiyim. Sen iyi misin?
Hı hı, evet.
Bizi götürdüğün için teşekkürler.
Sağ ol. Hadi siz iyi olun yeter.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şu deprem uygulamalarından biraz videomuz kötü olabilir. Ama arkadaşlar gerçekte de oluyor yani. Videoda sadece olmadı. Gerçekte de oldu. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.